Ayhan Bilgen meselesine gelirsek, şimdi vaktimiz sınırlı olduğu için kısa kısa biraz bahsedelim. E, Ayhan Bilgen'in bir süredir H D P'den e, rahatsız olduğunu biliyorduk. E, Kars Belediye Başkanı iken, eş başkanı iken daha doğrusu. Sonra gözaltına alındı. Gözaltı sürecinde de e, istifa edeceğini, kayyum atanmasın diye söylemişti. O sürede e, bir sürü e, demeç ve röportaj verdi basına. Hem muhalif basına hem de merkezi diyebileceğimiz ya da yabancı basına bazı demeçler verdi. Ve H D P'yi e, tersten Türkiye'lileşmekle eleştirdi. Daha çok Kürdi bulduğunu dile getirdi ya da ben öyle anladım. E, Ayhan Bilgen'in de bir süredir özellikle Emek ve Adalet Platformu çerçevesinden, çevresinden bazı e, kişilerle, şahsiyetlerle bir takım görüşmeler yaptığını e, ve alternatif bir siyasi hareketi inşa etmek için yola çıktıklarını biliyorum. Böyle duyumlar aldım ben. E, ama ne durumda, nasıl olacak, e, partileşecekler mi bunlar, e, yoksa bir hareket olarak mı kalacak, e, bilinmiyor. Malum Emek ve Adalet Platformu e, hem İslami camiadan gelen İslamcıların olduğu hem de işte sol, Marksist e, geleneğinden gelen bazı isimlerin olduğu e, bir platform. Çok değerli bir platform. Ben de e, takip ediyorum. O platformda hatta bazen sempozyumlar da e, yapılıyor. İslam ve sol e, temalı. E, ne olacak, nereye evrilecek bilmiyorum ama benim e, edindiğim izlenim şu: Has Parti tarzı e, bir alternatif hareket oluşturma iddiasındalar, arayışındalar. E, biz de beraber izleyeceğiz gazeteciler olarak.